Rafet neredesin?
Ne oluyor ya? Destur ya, ne biçim içeriye giriş? Vallahi ödüm patlattın ha.
E bu kadar lakayt iş yaparsan ödün de patlar kafanda bir de. Ustayım diye dolanıyorsun ortada be.
De, ne diyorsun sen ya? Laflara bak şimdi. Vallahi ayıp ediyorsun ha. Koskoca eski amirim ben ya. Su yutarım ama kül yutmam ben.
Belli belli. Eline yüzüne bulaştırmışsın her şeyi.
Ya ne oldu? Ne böyle atarlanıyor? Ne oldu? Anlatsana bir.
Bülent Kısmetoğlu da seni araştırmış. İsmini, cismini, her şeyini öğrenmiş. Yakalatıp terasa sakladığı adamı ihbar edenin sen olduğunu, kısaca öğrenmemesi gereken her şeyi öğrenmiş.
Na, na, nasıl yani ya? Yok, mümkün değil.
<laughs> Telefonuma mesaj attı. Şahsımı ispiyonlayanı buldum diye. Kabak gibi fotoğraf gönderdi bana.
Lan, lan nasıl bulmuş beni lan?
Çık hadi çık. Çık. Saklan bir yere. Nasıl da orada düşünürsün, burada böyle elma armut, kel mahmut takılırken ensenden yakalamasın seni. Hadi çabuk çabuk. Rafet. Sen aynen böyle devam et ya. Vallahi. Hatta en iyisi direkt git Bülent'e. Beni arıyormuşsunuz. Siz zahmet etmeyin. Tıpış tıpış ben geldim de.
Ya ne yapayım ya? He? Ne yapayım ya? Tabanvay mı kaçacağım? Metroya mı bineceğim? Taksiye mi bineceğim? Vallahi kafa bırakmadın adamda ya.
Ah Özgürcüğüm ah. Yani zekam ekmek olsa da bölüp paylaşsam ama hayır. Ayrıca ziyan senin gibi adama. Al şu kırmızı arabayı toz ol hadi.
Vallahi var ya. Senden korkulur Yekta Bey ya. Şerefsizim var ya, şeytana bile pabucunu ters giydirirsiniz.
Hadi Rafet hadi.
Lan Yekta Bey. Nerede saklanacağım peki ben?
Onu da sen düşün bir zahmet be Rafet.
Gel.
Savcım çok acil konuşmamız gerek. Müsaitseniz tabii.
Müsaitim.
Oturabilir miyim?
Evet.
Bülent Kısmetoğlu. Kendini ihbar edenin Rafet olduğunu öğrenmiş.
Kötü olmuştu.
E ne yapacağız şimdi savcım? Adam sınırda arandığını öğreniyor. Şimdi de bu. Yani Rafet'in ortaya çıkması demek.
O senin sorunun. Benim yapabileceğim bir şey yok. Ta en başta olur da yakayı ele verirsen ben yokum dedim sana. Buraya gelip ben yaparım hallederim diye caka sattın büyük bir özgüvenle. Ben de becerebilecek herhalde dedim. Yanıldım mı?
Katiyen savcım. Pes etmek yazmaz benim kitabımda. Ama ortak bir amaç için çabalıyoruz ya. Belki ufak bir yardımı esirgemezsiniz diye düşünüyorum.
Nasıl bir yardımmış o?
Ben işin bu ucundan tutarken siz de acaba bu bilgileri onun kulağına kim fısıldıyor bir araştırsanız, yani en azından bu kadarını yaparsınız diye düşünüyorum. Neticede babanızın katilini yakalayıp cezasını kesmek var yolun sonunda. Neyse ben sizi daha fazla işinizden alıkoymayayım savcım. Kolay gelsin.
Gel.
Savcım kolay gelsin. Bülent Kısmetoğlu'nun elinden aldığımız şahıs kendine geldi savcım. Ben bizzat gelip haber vermek istedim.
Öyle mi?
Evet, hatta taburcu olmak üzereymiş. Yani ifadesini alabiliriz.
İyi. Alın hemen emniyete. Buraya kadar uğraşmayın. Bülent Kısmetoğlu da teşhis ve ifade için hazır bulundurun.
Emir anlaşıldı savcım.
Geçiyorum ben emniyete. Acele edin siz de.
Tabii savcım. Ben çıkayım.
Ee, Bülent Bey geldi de Yekta Bey. Acilmiş.
Yekta Bey, elinizde ne işiniz gücünüz varsa bırakın zahmet olmazsa. Sıkıntımız büyük.
E buyurun oturun. Nedir sıkıntı?
Savcı İclal Hanım beni yeniden ifadeye çağırıyor. Hem de bu sefer emniyette. Bayağı uğraşacak anlaşılan benimle.
E o zaman mecbur iştirak edeceğiz. Yani neticede çağıran savcı.
Etmesini ederiz. Onda sıkıntı yok Yekta Bey. İş ki biz oraya girdiğimiz gibi çıkabilecek miyiz? Sen onu söyle bana.
<laughs> Elbette çıkacaksınız. Yani bunlar rutin prosedür. On kere çağırır, on kere aynı soruyu sorarlar. Gideriz, ifademizi veririz, çıkarız, merak etmeyin.
Peki o zaman savcı hanımı bekletmeyelim.
Hay hay.
Bu Rafet Günbay. Eski emniyet amiriymiş cinayet büroda.
Ha, şimdi oldu. Ya ben de siz gönderince mesajı açtım baktım kim diye tam çıkaramadım ama gözümde bir yerden ısırdı. Demek oradanmış. <laughs>
Mesainiz olmuş avukat bey. Sizdeki izi bu kadar mı yani? Bir göz ısırığı kadar ha?
Ya Bülent Beyciğim yani şimdi takdir edersiniz ki ben kırk yıldır bu meslekteyim ya. O kadar çok insan tanıyorum ki emniyetten işte amirler, başkomiserler, kom... Hatta müdürleriyle bile mesaim oldu. Yani takdir edersiniz ki bu kadar çok insanı yani. Hiç gerilmeyin Bülent Beyciğim. Sakin. <laughs> Klasik taktik. Sinirlendirmek için, böyle germek için yapıyorlar. Amaç bu. <laughs>
Bana taktik falan işlemez. Sen merak etme.
Bakın bakalım Ahmet Bey. Sizi darp edenlerden biri ya da darp edilme emrinizi veren şahıs bu adam mı?
Yok, hiç görmedim ben bu adamı.
Nasıl görmediniz? Emin misiniz? İyice bakın.
Yok savcım, hayatımda görmedim. Kim bilmiyorum.
O terasa da gelmedi yani hiç, öyle mi?
Yok savcım.
Susmanızı mı söyledi size? Ha? Konuşmayın mı dedi? Bu adam sizin yönettiğiniz ihaleye girmek istedi Ahmet Bey. Aranızda bir anlaşmazlık çıktı. Adamları sizi terasa kaldırdılar. Öldüresiye dövdüler. Siz hala onu koruyorsunuz.
Yok savcım. Ben sadece kendimi koruyorum. Kimseyi değil.
Alabilirsiniz dışarı.
Şimdi ne yapacağız savcım?
Bu odada olan bu odada kalır amir. Adamın teşhis etmediğini sadece biz biliyoruz, o değil.
Yani sizi teşhis etti mi diyeceğiz Bülent Bey?
Aynen öyle.
Evet Bülent Bey. İhbar üzerine darp edilmiş halde bulduğumuz Ahmet Bey'le konuştuk. Sizi teşhis etti.
Yalan. Ben Ahmet diye birini tanımıyorum.
Emin misiniz? Zira kendisi katılmak istediğiniz ihalenin komisyon başkanı. Ne istediniz de kabul etmedi? Ha? Ne oldu da cezalandırdınız adamı? Öldüresiye dövdürttünüz, söyleyin.
Bir yanlış anlama var savcı hanım. Ben kimseye zarar vermedim. Kimseye hiçbir şey yapmadım. Bu büyük bir yalan.
Bir ara verelim bence. Siz de biraz düşünün. Bir aklınızı falan toparlayın. Hafızanız yerine gelir belki.
Konuşmayacaktı o herif. Tek bir kelime bile etmeyecekti.
Belki son dakikada fikrini değiştirdi, olamaz mı?
Yemez. Yapamaz. Bundan adım gibi eminim. Savcı hanım ortalıyor bizi. Sen git hemen öğren bakalım şu Ahmet bir şey söylemiş mi? Bir şey söylemiş mi söylememiş mi? Savcı hanım doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor emin olalım. Tamam.
Savcım, Bülent anladı numaranızı. Ahmet'in kendini teşhis etmediğinden emin.
Ne belli numara oldu, belki de değil. Bu sadece bir varsayım.
Yapmayın savcım. Elinizde delil olsa çoktan sulh cezadaydık.
O bunu bilmiyor ama.
Bence Bülent duruma daha fazla uyanmadan serbest bırakın, kendinizi ele veriyorsunuz.
Sen bana işimi öğreteceğine, beni ikna etmeye çalışacağına gidip müvekkilini ikna et. Kabul etsin suçunu. Yakalamaya çalışıyoruz ya adamı, işte suç. Suçlu işte.
Haklıymışsınız Bülent Bey. Dediğiniz gibi Ahmet konuşmamış.
Dedim sana, yapmaz, satmaz beni. Yemez çünkü.
Savcı resmen oyun oynuyor bizimle. Ama artık biliyoruz eli güçlü olan biziz.
Peki şimdi ne yapacağız?
Adalet dünyasının en güçlü savunma taktiğini uygulayacağız Bülent Beyciğim. Sonuna kadar inkar. <laughs> Aynen böyle devam. <laughs> O terasta olduğunuza, o adamı darp ettiğinize dair sadece iddia var ellerinde, o kadar. İddia da ispata muhtaç. Bırakalım savcı ispatlasın. <laughs> Savcım biz bayağı bir bekledik. Zannımca somut bir deliliniz de yok. Bu durumda biz müsaadenizi isteyelim artık.
Tabii avukat bey. Siz gidebilirsiniz ama müvekkiliniz bir süre daha burada kalacak.
Ne sebeple savcı hanım?
Bülent
Beni burada tutamazsınız.
Bülent Bey sakin.
Alalım vatandaşı nezarethaneye.
Konuşsana avukat, bir şey söylesene.
Savcım hangi gerekçeyle gözaltına alıyorsunuz müvekkilimi?
Ortada bir beyan var avukat bey. Ahmet Bey müvekkilinizi teşhis etti.
Mesnetsiz, yalan beyan.
Ondan bir emin olalım ama değil mi? Bir iyice araştıralım. Ne yalan ne doğru. Neticede ortada bir cinayet teşebbüsü var. Adamı resmen darp edip terasta ölüme terk etmişsiniz.
Ben orada değildim. Benim tanıklarım var.
Olabiliyor bazen öyle tanıklar, evet. Hatır gönül işi yapanlar, öyle yanılanlar, şaşıranlar. O yüzden bir süre daha hiçbir yere gitmeyeceksiniz. Ben emin olana kadar. Götürün.
Savcım, biz böyle mi anlaştık? Mantıkla değil, duygularınızla hareket ediyorsunuz.
Adam fırsatını bulsa kaçacaktı. Sen değil miydin koşarak bana gelip de bir şey yapın adam gidecek diyen? Elimizin altında işte, bir yere gidemez. Getir bana onu suçlayacak bir delil. Buradan sulh cezaya sevk edelim, mesele kapansın.
Laçin. Laçin! Ses de vermiyor ya.
Pes artık Laçin ya. Ha, bir yerlerde yürek mi yediriyorlar sana, nedir ya?
Oo, hoş geldin patron ya. Vallahi var ya kaynanan seviyormuş ha. Ben de tam tepsinin var ya sonunu atıyordum. Anam bir güzel olmuş, bir güzel olmuş. Ya ben bu işi yapıyorum ya. Vallahi yapıyorum. Bu benim sporum ya. Ben yapıyorum abi.
Ne işin var senin burada?
Ne demek ne işin var ya? Sen bana saklan demedin mi? E ben de saklandım işte.
Benim evimde!
Allah Allah. Ya çalıştırdım saksıyı. En mantıklı buraya geldi. Niye? Bülent nereye bakmaz? Sen Bülent'in adamı değil misin? Bülent'in adamısın. Tabii ki de adamının evine bakmaz.
Of! Of!
Ya ne ofluyorsun ya? Bak hele. Bak. Bu yaşta bu kadar sinir iyi değil vallahi. Bak sana bir sürü yemek yaptım ya. Al eline şişi ne varsa sapla gitsin ya. Çoban usulü ya, çoban usulü. Nerede bulacağımı da siz kodamanlar bilmezsiniz. Ağzınızın lezzetini bilmezsiniz arkadaş. Bunun yanında da var ya bir gavurdağ patlıcanı. Anam of of dibini sıyıracağım dibini dibini.
Gavurdağ mı?
He. Hiç duymadın mı sen öyle? Ya böyle nar ekşili, cevizli. Böyle gelirken aldım aldım korkma. Evde yoktur belki dedim de hakikaten de yokmuş ha. Ya şuna bak ya, şuna bak. Sana bir de işkembe yapacağım var ya. Ana dalak aldım, ciğer aldım. Bir dur ya, bir dur ya, bir dur. Ya bekar adamsın ya. Kuş gibi besleniyorsun ya. Ya artık bugün böyle olmayacak, olmayacak. Rafet geldi. Bu iş bitti. Midem bayram edecek, bayram.
İçeri nasıl girdin?
Ne demek nasıl girdin ya? Ayıp ediyorsun. Vallahi çok ayıp ediyorsun ya. Ya sen beni niye böyle küçümsüyorsun patron ya? Ya ben amirim ya la. Ne çabuk unuttun amirim ben ya. Ya sen beni var ya buradan bıraksan ben Çanakkale Boğazı'na yüzerek çıkarım ya. Kara kaşıma kara gözümden değil ki. Aslında var ya bu böyle olmaz. Bunu var ya bir hava iyi olacaktı. Ben var ya bunu şöyle dışarıda bir mangal yapacaktım. Ana bir görecektim var ya. Sen gelmeden var ya birkaç tane yuvarladım, bir tadına baktım. Bir güzel olmuş, bir güzel olmuş. On numara, beş yıldız var ya. Ya bu benim ellerimin ne lezzetli ya. Vallahi var ya.
Kes artık, kes!
Ama değil de var ya şu dişin arasına kaçma durum olması var ya. Et güzel bir şey ya. Ha dişin arasına.
Al.
Bak. Bak. Bu ne şimdi ya? Allah Allah.
Bu gece sadece bu gece kalıyorsun, sabah erkenden güle güle.
Niyeymiş? Koca ev ya. Boş oda mı yok bana sanki burada?
Yok efendim sana. Evin ne kadar az yerine temas edersen o kadar iyi.
Aşk olsun Yekta Bey ya.
Sanki ben hevesime mi kalıyorum burada ya? Bir de ben senin işlerin yüzünden bu işlere düştüm. Senin yüzünden. Ne ki ya böyle mülteci botu gibi bir o yanı kalkıyorsun, bir bu yanı kalkıyorsun. Günah bana da ya.
Ne benim yüzümden be? Ne benim? Senin suçun bu. Ya herkes bana senin yüzünden sen halletti. Topluca delirdiniz herhalde.
Gel ya gel gel. Gel sen de gel. Savcıya atamadığın tribi bana at. Öyle değil mi? Nasılsa garibanız ya. Şamar olanı olduk vallahi ya. Neyse. Ne diyeyim eski dostum. Canın sağ olsun vallahi. Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Bu iş sarpa saracak. Neden? Çünkü ekibim zayıf. Hani ben şimdi yatıyorum ve mümkünse varlığını hissetmek istemiyorum sabahta. Erkenden güle güle, sessizce.
Yün battaniye yok muydu? Yün, yün. Naylon getirmiş.
Hayır, daha ne kadar tutacaksınız bu adamı gözaltında?
Yasal süre dolmadı henüz. İstediğim gibi tutarım.
Hangi gerekçeyle savcım? İfadesi sisteme yüklenmediğine göre anlıyoruz ki bu Ahmet denen adam, Bülent denen adamı teşhis etmedi. Kabul edin, planınız tutmadı. Benim de iki ayağımı bir pabuca soktunuz boş yere. Bakın, bu adamı yakalamayı ben de istiyorum ama böyle olmaz. Çok tehlikeli sularda yüzüyoruz. Bana bırakın biraz da zaman tanıyın, halledeyim. Ya bu kadar sabretmişsiniz, biraz daha bekleyin.
Ne oldu avukat bey? Hani hiçbir şeyden korkmuyordunuz? Hani ben yaparım, hallederim diyordunuz? Birden mi çaldı tehlike çanları?
O konuda bir sıkıntı yok savcım. Gerekirse korkmadan atarım kendimi ateşe. Ama göz göre göre değil. Hele bir hiç uğruna asla. Siz de görüyorsunuz. Adam akıllı, eli kolu uzun. Bizim ondan bir adım önde olmamız lazım ki alt edebilelim.
Peki, dediğin gibi olsun. Sonlandıracağım gözaltını.
En mantıklısı.
Ama şunu bil. Oldu ki elimizden kurtuldu. Bu kadar yaklaşmışken kaçırdık Bülent'i. Senin sonun olur. Mahvederim seni.
Bir kere olsun birine güvenseniz. Hiç zor değil, inanın.
O biri de sensin, öyle mi? Kaderin cilvesi işte. Çok yazık.